Rasyonel sayılarda sıralama. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Yani 2 bölü 5 3 bölü 5'ten küçüktür. Çünkü paydaları eşit. Şöyle yazarsak daha iyi görürsünüz. 2 bölü 5 küçüktür 3 bölü 5. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken paylar eşit ise paydası küçük olan daha büyüktür. Yani 1 bölü 3, 1 bölü 2. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Negatif rasyonel sayılarda sıralama yapılırken pozitifmiş gibi sıralama yapılıp tam tersi alınır. Rasyonel sayılarda sıralama yapılırken ondalık gösterimlerden de faydalanılabilir. Yani 1 bölü 4 büyüktür 1 bölü 5. Ya bunu nasıl gösterebiliriz? 1'in 4'e bölümü 0,25 demektir. 1'in 5'e bölümü 0,20 demektir. Virgülden sonraki 25, virgülden sonraki 20'den daha büyük olduğu için bu şekilde de sıralamaya işlemini yapabilirsiniz. Pay ve payda arasındaki farkı eşit olan basit kesirlerde sayılar büyüdükçe kesir değeri büyür. Yani burası 5 bölü 6, 6 bölü 7, 7 bölü 8. Bunların hepsi basit kesir. Basit kesirlerde pay ve payda arasındaki fark aynıysa hepsinde pay ve payda arasındaki fark 1 olduğu için kesir büyüdükçe değeri de büyür. Pay ve payda arasındaki farkı eşit olan bileşik kesirlerde sayılar büyüdükçe kesir değeri küçülür. Yani yukarıdakinin tam tersi olur. Mesela burası neymiş? 101 bölü 100. 101 bölü 100. Bu tür sorularda uzun uzun işlem yapmazsınız. Bu kurallar geçerlidir. 102 bölü 101. Diğeri de 103 bölü 102. Bunlar bileşik kesirdir. Bileşik kesir oldukları için sayılar büyüdükçe değerleri küçülecek. O zaman küçük olanlar daha büyüktür bileşik kesirlerde. Basit kesirlerde tam tersi. Pay ve payda arasındaki fark aynıysa sayılar büyüdükçe kesirin değeri de büyür. Rasyonel sayılar sıralanırken pay veya payda eşitleme yerine sıfıra, yarıma ve bütüne yakınlıklarına göre de sıralama yapılabilir. Yani 1 bölü 8, 3 bölü 8 ve 7 bölü 8. Buradaki 1 bölü 8 sayısı sıfıra yakındır. 3 bölü 8 yarıma yakındır. Çünkü yarım 4 bölü 8 demektir. Burada 7 bölü 8 ise bütüne yakındır. Yani sıralama yaparken bütüne yakın, yarıma yakın ve sıfıra yakın olarak sıralama yapılabilir.
Rasyonel sayılarda toplama işlemi. Paydaları eşit olan rasyonel sayılarda paylar toplamı paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. Bunun da modellemesi bu şekilde. 2 bölü 8 artı 1 bölü 8. Bunları ucuca eklediği zaman bu rasyonel sayılarda toplama işleminin modellemesidir. Karşınıza benzer sorular çıkabilir. 2 bölü 3 ile 2 bölü 8 ile 1 bölü 8'i toplarsanız cevabınız 3 bölü 8 olur. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılar toplanırken önce paydalar eşitlenir, sonra toplama işlemi yapılır. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım. 2 bölü 5 ile 1 bölü 4 toplayabilmek için öncelikle paydaları eşitlememiz gerekiyor. Burayı 4 ile burayı 5 ile çarparsak genişletme yapacağız. 8 bölü 4 kere 5 20 artı 5 bölü 20. Paydaları eşitledik. Şimdi toplama işlemi yapabiliriz. 8 5 daha 13 bölü 20 cevabımız olur. B şıkkına baktığımızda hepsini 6'da eşitleyebiliriz. O zaman bunu 2 ile bunu da 3 ile çarparız. 6'yı çarpmaya gerek yok. Burası 5 bölü 6 artı 2 kere 7 14. 14 bölü 6 artı 3 kere 3 9. 9 bölü 6. Paydalar eşitse hepsini toplarız. 5, 14 daha 19. 19'da 9 eklersek 28 bölü 6 olur. 28 bölü 6 da sadeleşme olduğu için her ikisini de 2'ye böleriz. 28'i 2'ye bölersek 14, 6'yı 2'ye bölersek 3 buluruz. Tam sayılı kesirlerde toplama işlemi yapılırken tam sayılar kendi aralarında, kesirler de kendi aralarında toplanır ya da bileşik kesir çevrilerek toplama işlemi yapılır. A şıkkına baktığımızda 1 tam 1 bölü 5 ile 3 tam 1 bölü 5 toplamı, önce isterseniz tam kısımları toplayabiliriz. 1 ile 3'ü topladık 4. 1 bölü 5 ile de 1 bölü 5 toplarsak paylar toplamı paya yazılır. 4 tam 2 bölü 5 olur. İstersek bileşik kesire de çevirebiliriz. Bileşik kesire nasıl çeviriyorduk? 4 kere 5 20. 20 ile 2'yi topladık. 22 bölü 5. Yani tam kısımla payda çarpılıyor, payla toplanıyor. Payda değişmiyor. Bunu da önce bileşik kesire çevirelim. Sonra toplama payda eşitleyip toplama yapalım. 2 kere 4 8. 8 3 daha 11 bölü 4. Artı 2 kere 5 10, 1 daha 11 bölü 2. Payda eşitlememiz gerekiyor. Payda 4 ile eşitlenir. 2 ile çarparsak burası 11 artı 2 kere 11 22.
bölü 4. Toplarsak 11 ile 22 33 yapar. Cevabımız 33 bölü 4 olur. Rasyonel sayılarda toplama işleminin özellikleri. Rasyonel sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır. Yani biz 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 toplarsak ya da tam tersi 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 toplarsak sonuç değişmez. Bundan dolayı değişme özelliği vardır. Rasyonel sayılarda toplama işleminin birleşme özelliği de vardır. İstersek önce 1 bölü 3 ile 1 bölü 4 toplayalım. Sonra 1 bölü 2 ekleyelim. Ya da önce 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü toplayalım. Sonra 1 bölü 4'ü ekleyelim. Sonuç değişmeyecektir. Her ikisinde de sonuç aynı çıkacağı için birleşme özelliği vardır. Ters eleman özelliği. Toplama işleminde rasyonel sayılarda toplama işleminde 2 bölü 3'ün tersi, toplama işlemine göre tersi bu. Sadece işareti değişir. Eksi 2 bölü 3 olur. Etkisiz eleman da vardır toplama işleminde. Rasyonel sayılarda toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Rasyonel sayılarda çıkarma işlemi. Paydaları eşit olan kesirlerde çıkarma işlemi yapılırken paylar farkı paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. Burada 3 bölü 8'den 1 bölü 8'in modellemesinin çıkarmasının modellemesi verilmiş. 3 bölü 8 yazıldı. Çıkarılmak istenen bölümler üst üste gelir. Sonra çıkarılır. Bu şekilde gösterilir. 3 bölü 8'den 1 bölü 8'i çıkarırsak cevabımız 2 bölü 8 olur. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılarda çıkarma işlemi yapılırken önce paydalar eşitlenir, sonra çıkarma işlemi yapılır. Örnek, aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. Burada 2 bölü 5'ten 1 bölü 4'ü çıkaracağız. Önce payda eşitlemem gerekiyor. 4 ile çarpmam lazım. Burayı da 5 ile çarpmam gerekiyor. 2 kere 4 8 bölü 20 eksi 5 bölü 20. Sonucumuz buradan ne çıkar? 8'den 5 çıktı. 3 bölü 20. Burada da paydayı eşitlemek için 2 ile 3 ile genişlettiğimiz zaman 5 bölü 6 zaten aynen yazılır. Eksi 2 kere 7 14 bölü 2 kere 3 6 eksi 9 bölü 6. O zaman ne yaparız? Aynı işaretli olanları toplayalım. 5 eksi 14 ile 9'u toplarsak şöyle de yapabiliriz. Eksi 9 olur burası. Direkt yazalım. 5'ten 14 çıkarsa eksi 9 kalır. Diğeri de eksi 9 bölü 6. Yani cevabımız eksi 18 bölü 6 olur. Sonuç olarak 18'i 6'ya bölersek 3 buluruz. Eksi sonuca eklenir. Bu şekilde bulabiliriz.